Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Yine gurbetçimizin bir sorunuyla Türk hukuku açısından nasıl çözüleceğine dair bir konuya değineceğiz. Yurt dışından alınan vasilik veya kayyımlık kararlarının, yani yurt dışında mahkeme tarafından kısıtlılık altına alınan kişilerin işte Türkiye'de gayrimenkul, menkul, efendime söyleyeyim veya idari işlemlerle ilgili işlemler onun adına yapılması gerekir. Bu nasıl yapılacak? Bununla ilgili bilgi vereceğim. Videomuz başlıyor. Evet, yurt dışında düşünün ki Osman amcamız yurt dışında yaşlı, yaşlı olduğu için de hasta, hasta olduğu için de yatalak durumda, belki Alzheimer'dır, demans olmuştur. Hep ben örnekleri Almanya'dan veriyorum ama bu demek değildir ki sadece Almanya, bu diğer ülkeler için de geçerli. Fark etmez hangi ülke olursa olsun. Bu ülkelerde de verilen kısıtlılık kararları Türkiye açısından nasıl tanınacak ona değineceğim. Osman amcamızı düşünelim. Osman amcamız demans, yıllarca çalışmış, hasta olmuş, yurt dışında huzur evine yatırılmış. Ondan dolayı ama Türkiye'den emekliliği var. Emekli aylığı alıyor. Veya gayrimenkulü var. Örnek verelim, Türkiye'de kendisinin gayrimenkulü var ve kentsel dönüşüme girmiş. Kentsel dönüşüm için bazı işlemler için onun imzasına ihtiyaç var. Ama yurt dışında kendisi ve kendisi Alman mahkemesi tarafından kısıtlılık altına alınmış. Alman Medeni Kanunu'na göre işte akıl sağlığının yerinde olmaması veya akıl zayıflığı veya bedensel bir özüründen dolayı veya alkol, içki, uyuşturucu, ya bunlardan dolayı Türk hukukunda olduğu gibi kısıtlılık altına alınabiliyor kişi. Ama amcamız diyelim ki hastalıktan dolayı alınmış. Bu kişi hakkında Türkiye'de işlem yapmak istiyorlar. Türkiye'de konsolosluktan işlem yapılmak istiyor. Bu Betreuer, eskiden Vormundsschaft Gerichtsler diyorlardı. Yani vasilik mahkemeleri, bizdeki sulh mahkemesi gibi. Daha sonra Betreuer oldu bunlar. Betreuer olarak geçiyor. Betreuungsurteil olarak da mahkeme kararları. Bu kararların alıyor vatandaş, diyelim ki kızı Fatma Hanım, Osman amcanın kızı, mahkeme tarafından Betreuer yani vasi olarak atanmış veya kayyum olarak atanmış. İster o olsun ister o olsun hiç fark etmiyor. Konsolosluğa gidiyor. Mesela Osman amca için bir işlem yapmak istiyor. Konsolosluk diyor ki Alman mahkemesinin verdiği karar bizi bağlamaz. Siz onun vasisi olabilirsiniz ama bizim için geçerli değil. Osman amcanın gelmesi gerekiyor. İşte 2014 yılına kadar böyle durumda olanlara biz Türkiye'de doğrudan mahkemede dava açtığımızda kısıtlılık altına aldırıyoruz. Eski tabiriyle hacir altına aldırıyorduk ve vasi tayin ettiriyorduk bu kişilere ama bunun için Türk mahkeme hakimi hastayı Türkiye'ye istiyordu. İşte uluslararası yardımlaşma sözleşmelerini söylüyorduk fakat kabul ettiremiyorduk. İlla ki o kişi gelecek Türkiye'ye, Türkiye'de doktor görecek, kısıtlılık altına alınacağını, o şekilde bir rapor verecek, o şekilde vasilik kararı veririm diyordu.
Yurt dışından alınan vasilik kararlarını da tanımıyorlardı. 2675 sayılı Millet Arası Özel Hukuk Kanunumuz vardı. Ama bu kanuna göre işte yurt dışından verilen vasilik kararları efendim Türk mahkemelerin müstemir, yani sadece kendi yetkisine giriyor. Başka ülke mahkemesi tarafından verilemez diyorlardı. Bundan dolayı kararları tanımıyordu Türkiye. İlla hastayı istiyordu. Gerçekten de bu zulüm oluyordu. Çünkü Osman amcayı uçakla götürmek bile mümkün değil Türkiye'ye. Konsolosluklar veya Türk makamları da bu Alman vasilik kararını tanımıyorlar. Vasiyi tanımıyorlar. İşlem yapılamıyor onun hakkında. Hak kayıplarına sebebiyet veriyordu. Bu ne zamana kadar? 2014 yılına kadar. 2009'da Milletler Arası Özel Hukuk Kanunumuz kaldırıldı. Yerine yenisi ihdas edildi. Ondan sonra 2014'te de 18. Hukuk Dairesi dedi ki vasilik kararı değil ama vasiliğin uygulanmasında engel yok dedi. Onun için bu kararlar tanınmalı dedi. Hatta 1905 yılında kısıtlılıkla ilgili bir uluslararası sözleşme, Türkiye'de taraf 3 ve 7. maddesi Lahey Sözleşmesi 1905'te yapılmış. Bakın düşünün, ta Osmanlı döneminde Türkiye'de bu sözleşmeye taraf devam etmiş Osmanlı'dan sonra da. Bu sözleşmedeki hükümler dolayısıyla da bu yabancı mahkemelerden verilen kararları tanımak zorundasın dedi. 18. Hukuk Dairesi 2014 yılında. Daha sonra aynı yıl içerisinde yine 18. Hukuk Dairesi vasilik kararları için bunu vermişti. Kayyumluk kararlarını da kabul etmek zorundasın dedi. Ve nihayetinde hatta bir tane de yerel mahkeme direndi. Hayır dedi, yine müstemir yetkimize giriyor Yargıtay'ın bu kararına karşı. Hukuk Genel Kurulu'na gitti ve 2015 yılında Hukuk Genel Kurulu da son noktayı koydu. Hayır dedi, bu vatandaşlara eziyet edemezsin. Bu kararları Türkiye'de tanımak zorundasınız dedi. O tarihten beri yurt dışından verilen vasilik ve kayyımlık kararları Türkiye'de tanınıyor. Hiçbir sorun yok. Bu davalar bulunan yerdeki, yani eğer Türkiye'de kişinin son ikameti var ise veya mutat meskeni varsa o yer mahkemesinde, yoksa, çünkü kamu düzenine ilişkin hakimler bunu resen, yani kendiliğinden göz önüne alıyor. Yoksa Ankara, İstanbul, İzmir mahkemelerinden birinde Asliye Hukuk Mahkemesi, çünkü tanıma 41. madde mevhum, yani millet arası özel hukuka göre Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tanıtılabiliyor. Osman amca için ne gerekir? İşte Fatma Hanım'dan, vasisi Fatma Hanım'dır. Biz ondan şunu istiyoruz. Diyoruz ki bir, avukat olarak bize vekaletname verin. Konsolosluktan, Türkiye avukatı olduğumuz için. Onu alıyoruz. İki, Alman mahkemesinin vermiş olduğu karar, yani vasilik kararı veya kayyımlık kararını betreuungsurteil deniliyor. Bunu istiyoruz. Bu kararlara kesinleşme şerhi verilmiyor Almanya'da, Alman hukukuna göre. Tabii başka ülkelerde de olabilir.
Bazılarında kesinleşme olabilir. Bu kararlarda hem hasım yok karşı taraf hem de kesinleşme şerhi verilmiyor. İtiraz edilene kadar geçerli kararlar. Türk mahkemelerde zaten kesinleşme şerhi aramıyor bununla ilgili. Bu kararın orijinali veya onun kopyası ama tasdikli bir kopyası olacak. Bunu istiyoruz. Buna hangi Amtsgericht verdiyse onun bağlı olduğu Landgericht'ten, her ülkeye göre değişiyor. O ülkeler eğer Türkiye ile muafiyet sözleşmesi yoksa Landgericht'ten, yani eyalet mahkemesinden apostile alınması gerekiyor. Bu apostile şerhinin hepsi birden Türkçe'ye tercüme edilip yurt dışındaysa konsolosluklara akredite olan tercümanlara tercüme ettirilip konsolosluktan onaylatılıyor. Vekalet de verildiğinde biz Türkiye'de Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açıyoruz ve bu kararı tanıtıyoruz. Tanıttıktan sonra kişi Türkiye açısından da artık vasi olmuş oluyor. Veya vasiliğine de karar veriyor Asliye Hukuk Mahkemesi. Ondan sonra kişinin arzu ediyorsa biz de devam edebiliyoruz veya kendisine veriyoruz. O kişi Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurur. Çünkü hesap vermesi gerek. Başvurduktan sonra bazı özel durumlar, medeni kanunda sayılan mesela vatandaşlıktan çıkma işlemleri gibi bu durumlarda vesayet makamından dediğimiz, yani vesayet makamı nedir? Sulh Hukuk Mahkemesi ile Asliye Hukuk Mahkemeleri. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden izin alınması gerekiyor vatandaşlıktan çıkış için. Eğer böyle özel durumlar yoksa bu kişiler hakimin denetiminde o kişinin, mesela Fatma Hanım'ı biz vasi tayin ettirdiğimizde Osman amcanın her türlü işlemini Türkiye'de yapabiliyor. Bankada parası varsa çekebiliyor. Hakimin izin alabiliyor ondan. Yetki alıyor. Malının satılması gerekiyorsa yine aynı şekilde sulh hakimiyle birlikte satabiliyor. Yalnız bunun için deftere tabi tutabiliyor hakim. Yani hesap vermesi gerek. İşte o kişi hakkında nerelerde ne kadar harcadı, işte efendim atıyorum yani Türkiye'deki emekli maaşını aldıysa şunca emekli maaşı aldım, hesap ekstresi budur. İşte yurt dışında mesela Almanya'da ben onun için şunu şunu harcadım deyip belgelendirmesi ve yılda bir kere de hesap vermesi gerekebilir. Bu tamamen sulh hakiminin denetimine tabi olarak yürütülebilir. Böyle sorunları olan kişiler varsa Türkiye'de tanıma ile ilgili veya bu vesayetle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bize iletişim bilgilerimizden ulaşabilirler. Bir videomuzda daha beraberdik. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler. Tekrar başka videolarımızda buluşmak üzere.